Arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben Meram. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime'la ilgili Chapter 3 Title'la bakacağız. Ama ben konuşmayacağım. Başkası konuşacak. Onu dinleyin. Sonra da yine ben karşınızda olacağım. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Şimdilik. Hoşçakalın.
Sizlerle birlikte Poppy Playtime Chapter 1 konuşmalarını, Mommy Long Legs konuşmalarını ve Poppy Playtime Chapter 2'de yer alan maketlerdeki sesleri terse çevirdiğimiz zaman şok edici mesajlar almıştık. Poppy'nin sesini ters çevirince dışarı çıkmama izin ver. Mommy Long Legs'in ölürkenki konuşmalarını ters çevirdiğimizde sen şeytansın. Oyundaki maketlerin seslerini ters çevirdiğimiz zamansa oyuncakların adeta yardım çığlığını duymuştuk. Aynı Poppy Playtime Chapter 3 fragmanındaki çocukların çığlıkları gibi. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime Chapter 3 fragmanında fabrika kurucusu Elliot Ludwig'in konuşmasını diğer bölümlerdeki konuşmalarda olduğu gibi terse çevireceğiz. Terse çevirdiğimiz zaman Elliot Ludwig'in şeytanın efendisinden bahsettiğini, aynı zamanda gerçek aşkın ise öldürmek olduğunu söylediğini öğreneceğiz. Poppy Playtime Chapter 3 fragmanı bildiğiniz üzere ilk fragman. İlk fragman dememin sebebi 3. bölümün oynanışı ve ortamların tanıtımı ile ilgili bir fragman daha gelebilir. Oyunun 2023'te çıkacağını düşünürsek arada kısa küçük bir video daha alma ihtimalimiz var. Poppy Playtime Chapter 2 ilk fragmanında Poppy şarkı söylüyordu. Ortada henüz Mommy Long Legs yokken bize bir örümcekten bahsetti. İkinci bölümdeki boss'un mesajını vermişti aslında burada bize. Oradaki şarkı söylediği kısmı ters çevirdiğimizde birinin bizi izlediği ve bir şeytandan bahsettiğini duymuştuk. Daha sonra oyunun ana fragmanı geldiğinde bir söz dikkatimizi çekmişti.
She's watching your every move.
Senin her hareketini izliyor. Hal böyle olunca Chapter 2 ilk fragmanındaki sesleri ters çevirdiğimizde anlamlı bir mesaj aldıysak belki Chapter 3 ilk fragmanında da anlamlı mesajlar alabiliriz. Şimdi bu umutla konuşmalarımızı kısım kısım ters çevirmeye başlayalım. Ben sesleri ters çevirdiğimde anlamlı bazı kelimelere ulaştım. Tabi her zaman olduğu gibi burada sizlerin de yardımına ihtiyacım olacak. Benim anlamadığım yerler veya kaçırdığım yerlerde anlamlı bir kelime duyarsanız videoyu durdurup lütfen yorumlar kısmına bunu yazmayı unutmayın. İlk önce fragmanımızı düz haliyle normal bir şekilde izleyip Elliot Ludwig'in konuşmalarını ve arkadan gelen sesleri hafızamıza kazıyalım. Ters çevirdiğimiz zaman buradaki en ufak bir ses detayına bile ihtiyacımız olacak.
Nothing more gratifying to my Than being the reason for a child's smile, to be the spark that ignites all their hopes and dreams. We owe everything to these children. This company and its toys are nothing without them. That is why it is with enormous pleasure that as the founder of Playtime Co., I announce Playcare, our very own on-site orphanage. A child should never be left unloved, never without a hand to hold when they see a monster in their closet. May Playcare bring joy, inspiration, and smiles to every child who enters these doors.
Evet, fragmanı izledik. En ufak ses detaylarına kadar hafızamıza kaydettik. Şimdi fragmanın ters halini kısım kısım izleyelim. İlk kısımda sesleri ters çevirdikten sonra çok az bir yavaşlatma da uygulayacağız. Bu sayede sesleri daha net duyma fırsatımız olacak. Zaten sizler sesleri dinlerken anlamlı olan yerlerde altyazı olarak sözlerimizi karşınıza çıkartacağım. İlk sesimizi dinledik. Ses çok net bir şekilde duyuluyor. Aslında burada söylemek istediği şey "So half thunder slow my sinner." Peki burada ne demek isteniyor? Bunları birleştirdiğimizde çok devrik bir cümle çıkıyor. Gök gürültüsünden bahsediliyor. Ki gök gürültüsü çocukların en çok korktuğu durumlardan birisidir. Günahkarım diyor. Acaba Elliot Ludwig burada günahkarım derken ne demek istiyor olabilir? Eğri oturup doğru konuşmak lazım. Fragmanda çok sevecen konuşan Elliot Ludwig bana çok güven vermedi. Özellikle yurt dışında ve yurt içinde teori yapan kanalları izlediğimde onların da benimle aynı fikirde olduğunu gördüm. Elliot Ludwig'in çocuklar için gülümseme ve ilham getirmesi sözü bile oldukça ilginçti. Playcare yetim çocuklara ne gibi bir ilham getirebilir? Küçücük bir çocuğa nasıl bir ilham gelebilir? Burada çocuklara gelen ilham değil de çocuklar üzerinden kendilerine gelen ilhamdan bahsediyor olabilir. Deneylerden bahsediyor olabilir. Zaten Elliot Ludwig'in konuşmasından sonra alkış ve çığlık sesleri iki şey temsil ediyor. Alkışlar deneyleri yapan kişileri, çığlıklarsa deneylere maruz kalan çocukları. Konuşmamızın ikinci kısmına geliyoruz. İkinci kısımda bazı anlamlı kelimeler çok hızlı geçiyor. Buna dikkat etmelisiniz. Altyazılara odaklanmanız yeterli.
Şimdi sözlerimize sırasıyla bir bakalım. İlk anlamlı sözler mom, not ve call birleştirince anne arama veya anneyi arama gibi bir anlam çıkıyor. Poppy Playtime Chapter 3 fragmanında zaten Huggy Wuggy ve Mommy Long Legs'i gördüğümüz yerde Mommy Long Legs'in ortadan ikiye ayrıldığını, oldukça hasar aldığını görüyorduk. Aslında bu bizim Mommy Long Legs'i öldürme şeklimizdi. Huggy Wuggy'de durum öyle değildi. Anneyi arama derken Mommy'nin kesin olarak karşımıza çıkma ihtimalinin olmadığını mı gösteriyor? Belki deney 1006'nın bir parçası olarak gelebilir. Fakat sağda solda, kıyıda köşede herhangi bir oyuncağını görmeyeceğimiz anlamına gelebilir mi? Açıkçası ben bir oyuncaktan birden fazla olduğunu düşünüyorum. Burada verilen mesaj farklı bir anlam içerebilir. Mom, not ve call kelimelerini duyunca Chapter 2'de depoda gördüğümüz not aklıma geldi. Videolarımızı izleyenlere çok yabancı değil bu not. Call Patty yazıyor ve altında bir telefon numarası. Bu benim düşünceme göre güncellemeler ile oyuna eklenen bir şeydi. Çünkü ilk başta bilirler. Diğer kelimelere bir bakalım. Hero ve God. Bir kahraman ve bir tanrıdan bahsediliyor. Hemen ardından ise yardım, öldürmek ve cehennem gibi kelimeleri de duyabiliyoruz. Bu Gibot maketini de terse çevirdiğimizde o da sanki bir cehennemden bahsetmişti. Seslerin hemen devamında benim kokum diye ne anlam çıkaracağımızı bilmediğimiz şeylerden bahsediliyor. Fakat kokum deyince Chapter 3 fragmanında yer alan maske ile alakası olabilir mi? Sonuçta bir gazdan korunmak için kullanılıyor bu maske. Çocukları bayıltmak ve zorla deneylere götürmek için kullanılan bir gaz. Ve bu gazdan korunmak için kullanılan bu maske. Benim kokum sözüyle ince bir mesaj da bu maskeye veriliyor olabilir mi? Şu an aklımıza gelen tek şey bu. Bu konuşmaların hemen ardından yine bir yardım sözünü zaten çok net bir şekilde duyuyoruz. Şimdi ekrana gelecek yazılara çok dikkatlice bakın. Konuşmaları ters çevirdiğimiz yerde çıkacak iki kelimeyi dikkatlice dinleyin. Burada Elliot Ludwig, kill ve truth love şeklinde kelimelerden bahsediyor. Şimdi burada yer alan kill ve truth love sözlerini ayrı ayrı inceleyelim. Kill derken öldürmekten bahsederken truth love diyerek gerçek aşktan bahsediyor. Yani buradan iki anlam çıkarabiliriz. Öldürmeyi bir aşk gibi gören, öldürmekten zevk alan biri olarak da görebiliriz. Gerçek aşkı öldür anlamına gelen bir cümlede çıkartabiliriz. Playtime Co fabrikasını göz önüne aldığımız zaman benim için gerçek aşk öldürmek anlamı daha uygun bir anlam oldu gibi. Buradaki ters çevirdiğimiz konuşmalarda herkes farklı bir anlam çıkarabilir. Çünkü ters çevrilen konuşmalarda bir anlam bulmak oldukça zor. Bazen duyduğumuz şeylere kendimizi inandırırız. Bazen duyduğumuz şeyler zaten gerçeğin ta kendisidir. Eğer burada duyduklarımız da doğruysa Elliot Ludwig'in yetim programı da çocukları sevgiyle büyütme amacıyla değil de kötü planının bir parçası olduğunun göstergesi olur. Fragmandaki alkış ve çığlık sesleri tam Elliot Ludwig'in konuşmasının bitmesinden sonra başlaması bize bir ters köşe de olabilir. Ama şu an için Elliot Ludwig'in çok çok iyi bir insan olmadığı yönündeki düşünceler Chapter 3 fragmanı geldikten sonra artmış durumda. Ya da birileri Elliot Ludwig'in kötü olduğunu düşünmemizi istiyor. Bu ihtimali de aklımızın bir yerinde bulundurmamız gerekiyor. Gelelim sesleri ters çevirdiğimiz videomuzun 3. kısmına. Burada daha önemli bilgiler var aslında. Şimdi videomuzun geri kalan kısmını izleyelim. Buradan çıkardığımız anlamlı sözler şunlar. Benim günahım kesinlikle korku şeytanın efendisidir. Yine günahlardan bahsedildiğini görüyoruz. Fragmandaki çığlık seslerinden sonra oraya bir gönderme mi? Çocuklara yapılanların günahı mı bilmiyoruz. Ama sıkça günahkar olduğundan bahsettiği bir anlam ortaya çıkıyor. Korkudan bahsediyor. Korku şeytanın efendisidir derken bir şeyden korkmadığını ve çekinmediğini anlatıyor olabilir mi? Buradan birçok anlam tabii çıkabilir. Sizlerin yorumları oldukça önemli olacak. Şimdi gelelim fragmanın bütününe. Kısım kısım incelediğimiz fragmanı tamamen birleştirip izleyelim. Sizin de anlamlı bazı sözler bulacağınızdan eminim. Diğer ters çevirme videolarımızda bunun örneğini sıkça gördük. Bulduğunuz her anlamlı kelimeyi yorumlar kısmına yazmanızı istiyorum.
Animasyon etkileyiciydi arkadaşlar bence. Evet, şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bu arada dediği gibi arkadaşın ikinci fragman çıktığı gibi karşınızda olacağım. Bu arada detaylı arama yapmamı istiyorsanız bekleyeceksiniz. Çünkü daha yayınlanmadı. Yayınlandığı gibi direktman karşınızdayım. Evet, şimdilik benden bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay, sevgiyle kalın.